Merhaba arkadaşlar. Yine döndük buraya. Eski yerimizde yeni yer bulana kadar tekrar yapmaya başlayayım bari. Çünkü arkadaşlar bir türlü taşınmak da üzereyim Allah kısmet ederse. Yani yapacak yer işte bahçede yapıyorum, matkap gürültüsü diyorsunuz. Bilmem nerede yapıyorum, yol gürültü diyorsunuz falan. Yani gürültüsüz bir yer yok. Belki burada da var, dışarıda geliyor. Bir de <laughs> inanmayacaksınız. Bak dibi yeni bir alet aldım bu şey. Bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Yeni bir alet aldım. Yani herkes bunu kullanıyor. Vallahi becerip kullanamıyorum ya. Kimse de bana öğretmiyor. <laughs> Neyse. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Sizi özledim. 2 gün oldu. Bazı notlarım var. Yani sizin gibi de ben de spor kanallarından bazılarını seyrediyorum. Yani ben de belki onlar da bizi seyrediyorlar. Bakayım ne diyorlar, görüşleri nedir diyorlar. Evet, can sıkıcı şeyler konuşuyorlar. Geçen dediğim gibi alışmışlar. Trabzonspor'a geçelim. Ya o size geçmiş abi, haberiniz yok. Hala siz Trabzonspor'a geçelim diyorsunuz. <laughs> Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar bir hazırlık döneminden geçiyoruz. Bütün konuşmalara bakıyorum. Sağ stoper, sağ stoper, sağ stoper. Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi. Ben de size tam tersini söylüyorum. Niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben sizin dostunuzum. Üzülmenizi istemiyorum. Ben Trabzonsporluyum. Gene ben kendimi hazırlıklı tutarım. Mecburen size de moral vermek için biraz geri dururum. Anlatmaya çalışırım falan ama yani biraz da siz kendiniz hazırlamanız lazım. Sağ stoper tutturmuş gidiyorsunuz. Bakın ben geçen de şeye baktım, yaşlarına baktım. Boyato'yu alacaklar bilmem ki, hatta bugün gazete yazıyor şimdi, menajerler yazıyor. Vida'yı Abdullah Avcı'nın eski öğrencisiymiş bilmem ne. Ben de Abdullah Avcı'nın eski abisiyim. Alsın orta sahaya beni. Yani siz aklınızca Vida ile anlaşmıyorsunuz.
Trabzonspor'a yazıyorlar ya. Utanmadan yazıyorlar bunu gazetede ya. Bugün Vida'yı biliyorsunuz siz. Biz ya gelecek olan Boyata falan filan ben baktım. Ha, gelir gelmez bilmiyorum yani anlaşmaya çalışıyorlar. Ya kendi oynadığı takımda zaten yaşından dolayı ağırlaşmış. Yani Nwakaeme 28 yaşında olsaydı buradan gönderilir miydi? Kaç lira isterse istesin. 33 yaşında nüfus kağıdında 33 yazıyor. Kemik yaşı kaçtır bilmiyoruz bu siyah arkadaşlarım. Söyledim size. Yani bir sağ stoper sağ stoper deyip şeye, ha sadece siz mi diyorsunuz sağ stoper? Abdullah Avcı da diyor ki bir sağ stoper alacağız. İşte uğraşıyoruz, acele etmiyoruz falan. Ya kardeşim ondan sonra da diyorsun ki Hüseyin var, Denswil, Ahmetcan var falan. Sağ stoper alırsın almazsın. Öyle fırsat transferleri doğacak ki aldığın transferlere şey edecek, keşke almayayım diyeceksin. Belki de inşallah Şampiyonlar Ligi'ne kalacağız. Oradan gelen parayla transfer yapma hakkımız doğacak. Yani parası olarak güçleneceğiz. Alırız ya. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi. Ben size söylüyorum. Önceki Süper Lig. Süper Lig altındaki toprağı değiştirmeden ağacı büyütemezsin. Gübreleyeceksin her seneyi. Çapalayacaksın. Su dökeceksin. Şampiyonlar Ligi. Evet biz de Şampiyonlar Ligi diyoruz. Şampiyonlar Ligi ne güzel bir reklam. Harika gelirler var. Avrupa'da kendini göstereceksin. Yani takım olduğunu göstereceksin. Avrupa'da göstereceksin, göstermeyeceksin. Önemli değil yani. Ha, çok önemli değil. Ama haddini de bileceksiniz arkadaşlar ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Biz Moldova'yı eledik. Kendi seviyemizin biraz da bir tık da altındaydı işte. Ya Roma ile oynadık abi. Yürüyerek yendiler bizi. Biz maçtan sonra dedik ki lan biraz daha şöyle olsaydı şunu bilmem. Yok abi yok. Adamlar bir vites değiştirdikleri zaman senin vitesin yetmiyor. Daha fazla senin en fazla koşan futbolcunun onun en az koştuğu futbolcu oluyor. Futbola bakış açıları, mantaliteleri farklı. Uzaydan gelmediler ama öyle olmak için mücadele edeceğiz ve yolun başındayız. Ha, Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde işte sıkıntı çekeriz falan size söylüyorum da Kaya'nın dediği gibi de demiyorum yani. O da konuşuyorken ben dinledim. O bir arkadaş dedi ki nal toplar demiş Trabzonspor için. Onu duyamadım. Eğer nal toplam demişse tırnak içerisinde nalı o toplayacak. Nalı taktıracak olan Kaya'dır.
Şimdi anlatmak istediği bir şeyi ben anlıyorum. Ama bir camiaya konuşuyorsan adam gibi konuşacaksın. Hitabetin ona göre olacak ki Kaya iyi konuşan biri. Babası babamın arkadaşı, babası neredeyse benim arkadaşım diyecek o kadar beraber olduk. Rahmetli Kaya Çilingiroğlu hiçbirimizi beğenmezdi. Giderdik yanına 75-76'da işte Çapa Hastanesi'ne giderdik tedavi olmaya. Çapa Hastanesi de Kaya Çilingiroğlu, Sabahattin Şahinkaya, Ali Akyüz, Yunus'u soyadını unuttum. Yani tamamen Trabzonluların hakimiyetinde, bizim bu işte Gümüşhane falan onların hakimiyetinde, Kaya abinin liderliğinde tam bir Trabzon hastanesiydi. Rahmetli Dündar Kılıç gider orada yatardı. Hasta olduğu zaman. Kaya abi yanına alırdı. O kadar güçlü bir yapısı vardı Çapa'nın Trabzonlular açısından. Fındıkzade Talebe Yurdu da tabii yakında olduğu için o bir birliktelik gösterdi. Biz de oraya giderdik. Kaya abi bizi görürdü. No! Onun konuşması Allah rahmet eylesin. No! Siz topçu musunuz? Ya Kaya abi iş çıkarma Trabzonspor'da. La sizden topçu olur mu? Sen ne var? Sol ayağına var, başka bir şey var mı? Dedim Kaya abi Maradona da o zaman futbolcu değil yani. Ben desem o desem tabii ki değil. Bir futbolcu olabilmek için iki şart var. Üç şart var. Bir, iki ayağından topa vuracaksın. İki, yalın ayak oynayacaksın. Üç, sabahtan akşama kadar oynayacaksın. Bu çömlekçi de limanın olduğu yerde akşama kadar oynamışlar ya. Ya Kaya abi fırçalardı biz. Onun oğlu. Güzel de yetişmiş. Aslında şeyleri iyi. Bakıyorum ona, benim demek istediklerimi söylüyor. Ama eğer nal toplar dediyse yani teşbih hata olmaz diyecek. Böyle şeyler kullanmayacak camialara karşı. Beşiktaş ne topladı? Gerçi onu söylüyor bak Beşiktaş gibi. Ben de söylüyorum arkadaşlar. Onun dediğinde bu nal topladı, nal topların dışında bir şey yok. Şimdi ben buradan soruyorum ona Kaya'ya. Trabzonspor bu kadrosuyla nal toplarsa Türkiye'de hangi kadro orada nal toplamaz? Diyeceksin ki Türkiye'deki bu mantalite, bu koşu, bu bakış açısı futbola ve yaşlı futbolcuların doldurduğu bir ülkede Şampiyonlar Ligi'nde kolay grup yoktur. Bütün gruplar zordur. O gruplarda sen varsan sen onlar için kolaysındır. Bunu diyeceksin, bunu uyaracaksın. Güzel kardeşim, Kaya iyi bir arkadaştır. Küçüğümüzdür.
Giyimi kuşamıyla, konuşma tarzından severim. Gurur duymamız lazım. Ha, Trabzonsporlu değilmiş. Babası ve Beşiktaş demiş. Ya her Trabzonlu Trabzonsporlu olmuyor. Bizde de var biliyorsunuz. Ama nal topladı olmadı. Ben size ne toplayacağını söyleyeyim Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Trabzonspor hepiniz söylüyor. Trabzonspor bir sağ stoper almazsa Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar? Bir şey yapmaz. Olsa da yapmaz, olursa da yapmaz. Trabzonspor inşallah önündeki bu hazırlıklarını Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için, turu atlamak için verecek. Şampiyonlar Ligi'ne girdiğimiz zaman inşallah kolay gruba düşeriz demeyeceğiz. Çünkü orada kolay grup diye bir şey yok arkadaşlar. Bunları bilerek gideceğiz. Ha gideceğiz de teslim oluyor. Yok ya, Trabzonspor Liverpool'u yenmiş. Liverpool'un dünya şampiyonu olduğu zaman. Trabzonspor haddini bilerek oynayacak. O formanın getirdiği hırs, o şehrin getirdiği güç, sorumluluk duygusundan oynayacak ama haddini bilecek. Orada her şeyini verip Türkiye'de gelip de ilk 5 maçta, 6 maçta, 10 maçta hüsrana uğrayıp çok geri kalmayacak. Bir daha toparlanması zor olur. Şampiyonlar Ligi'nde oynarken Türkiye'yi sıkıntıya sokmayacağız. Bakın geniş kadromuz var. Hani ben 14-15 kişi de diyorsam bile sol bekimiz var, sağ bekimiz var. Peres iyileşecek. Sağ bek, sol bek oynuyor. İkisine de Allah korusun bir şey olursa Denswil sol bek oynuyor. Denswil stoper oynuyor. Ahmetcan stoper oynuyor. Hüseyin stoper oynuyor. Orta sahada Doğucan 6 numara oynuyor. Siopis 6 numara oynuyor. Mesela Siopis'in fiziği ve koşması ne kadar Türkiye'de fazla yıpratırsa yıpratırsa Avrupa'da ufak kalıyor. Ama Doğucan da yanına eklenebilir. Hamsi'nin tecrübesi, Abdülkadir'in sprintleri belki ona yol açır. Visca'nın, Canni'nin, Trezeguet'in, Cornelius'un, Huasis'in, yani bunlar Taha'nın, bunlar iyi futbolcular. Ha abi ya şimdi sen biz seni takip ediyoruz. Sen böyle şey bir adamsın. Hiç böyle gözünü budaktan da sakınmıyorsun. Hep böyle hamleci, biz büyüyüz, bilmem neyiz, biz Türkiye'yiz falan diyorsun. Niye Şampiyonlar Ligi'nde böyle diyorsun? Var var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne de bu ülkenin, bu Türkiye'nin, Trabzonspor'un bir şeyler yapabilmesi için daha var, doğru işler yapması lazım. Geçmişten kim olursa olsun örnek alacağız. Bakın arkadaşlar, Galatasaray Avrupa'da şampiyon olduğu zaman, kupayı aldığı zaman takımına bakın. Arkadaşlar, kalede Taffarel, Brezilya milli takımın kalecisi. Önünde Popescu, Romanya, Hacı 3. Bir kişi daha var mı bilmiyorum. Tecrübeli üçlü. Sağ bek Türk. Sol bek Türk. Orta saha Ninja İmparatorluğu. Okan Suat Emre. İleride uzun boylu Hakan, yanında süratli Arif. Yani bir ülkenin gençlerinden, kapasitesi yüksek olan gençlerinden bir takım kurulmuş. Yanına da 3-4 tane çok net, karakterli, kaliteli futbolcu alınmış. Olursun. Olursun arkadaşlar. 36 veya 35 veya 36 yaşındaki karakterli Hamşik'i koşturabilmek için arkasına 24-25 yaşındaki karakterli Türk futbolcusu, kaliteli Türk futbolcusu koyman lazım ondan. Yoksa Hamşik koş da tam maçı alamaz. Hamşik emin olunuz 27-28 yaşında olsaydı parayı verseydiniz buraya gelmezdi. Ya biraz kendimizi bilirsek hareket ederiz. Biz oralarda ismimizi duyuracağız. Bir daha duyuracağız, bir daha duyuracağız ama Türkiye'de şampiyonluğu kimseye bırakmayacağız. Hazır bu kadrolar kurulmuş. Siz belki de bugün ben de baktım bütün arka sayfa, ön sayfa 10 milyon euro, 5 milyon euro, 8 milyon euro. Oradan uçan geldi, buradan Galatasaray geldi, Beşiktaş'a geldi, bilmem neye geldi. Okuyup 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 duruyorsunuz. Moraliniz bozuluyor. Biz yokuz diye bozuluyor. Biz bitirdik transferi. Arkadaşlar bizim işimiz bitti. Geçen seneki şampiyon olan takımdan bir kişi gitti, 4 kişi geldi. Dostlarım ve gelecek olan da var. Siz onlara bakmayın. Siz Fenerbahçe, Galatasaray bu transferlerini bakıyorsunuz. Onların önce rakiplerin kimleri aldığını biliyor musunuz? Aşağı doğru. Ne yaptığınızı biliyor musunuz? Hiç bilmiyor. Çünkü yazmıyorlar. Adamdan saymıyorlar onları. Bizi saymıyorlar. Onlar hiç saymıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra Türkiye'de abi bize ne oldu? Lan her gün onları yazarsan abi sana ne oldu tabii. Basın. Arabaya binen İstanbul'a gidiyor. Ne var İstanbul'da? Türkiye'nin sahibi mi İstanbul? Ülkede o kadar güzel yerler var ki. Ben arabaya bindiğim zaman Hasankeyf'e gidiyorum. Ayder'e gidiyorum. Tunceli'nin Pülümür'deki o yaylalarına gidiyorum. Türkiye oralar, orası değil.
İnternete girin, ben vallahi internette bakıyorum. Ankara'ya, İstanbul'u terk edip doğaya gidenler diye bak çiftler gitmişler. Ege bölgesinde bir tanesi de gelmiş burada tavuk çiftliği kurmuş. Urla'da, şurada burada. Ne güzel hayat yaşıyorlar. Bir bakın abi, koylarda 8 metre tekne almışlar. Karı koca orada teknede yaşıyorlar. Koylara çekiyorlar. 4 ay 5 ay orada, yazın oradalar. Ne var ya İstanbul, İstanbul, İstanbul kim ya? İstanbul bizim babamız mı ya? Dostlarım, İstanbul'da Türkiye'nin gelişmiş bir şehri. O kadar ya. İstanbul'daki gazeteler yazabilirler. Siz bunlara moralinizi bozmayın. Beni dinleyin arkadaşlar, beni. Benim her dediğimi de dinlemeyin. Her dediğim doğru da olabilir ama yapılamayacak da doğrular vardır. Kendinize göre çekin cımbızdan çıkartın bizim konuştuklarımız içerisinde. Bir arkadaş geldi Almanya'dan dün. Aydın Toral diye. Aydın Toral diye. Çok güzel bir şey söyledi. Yani ben zaten öyle düşünüyorum. Dedi ki abi dedi, ben dedi nasıl anlatayım size dedi. Uzun konuştu da. Dedi ki bu Trabzonspor farklı bir şey dedi ya. Bu Trabzonspor'da bu Trabzonspor takımı dedi. Niye seviliyor? Sen bakma dedi şeye dedi. Halktan doğma takım bu dedi. Halkın takımı dedi. Halkın takımı dedi. Türkiye'de zaten Türkiye dedim halkı için yaşar dedi. Lan baktım arkadaş doğru diyor ya. Ben size onu söylüyorum arkadaşlar. Hep sahadaki yendik, galip geldik falan diye bakmayın. Trabzon şehrine geçen sene Trabzonspor büyük para soktu. İnanılmaz soktu. Bu sene de sokacak. Bir dahaki sene de sokacak. Siz sadece gazetelerden sayfalarına bakıp kendi morallerinizi bozmayın. 8,5 milyar lira borcu olan, bizim 2 milyar borcumuz var. 8,5 milyar lira borcu olan bu arkadaşlarımız. Nereden buluyorlar da bu 8 milyon 10 milyon euroya bu futbolcular alıyorlar? Benimkini almaya kalksa elimden geleni yaparım. Ben batmayacağım. Benim kurtarılacak kadar bir pozisyonum var. Borcum. Kurtarabiliriz bir araya gelirsek. Ama onlar kurtaramaz. Onlar devlete yaslanacaklar. Devlete başka türlü kurtulma şansları yok. Ayaklarını yorganlarına göre uzatsınlar. Bu kadar yaşı geçmiş futbolculara bu kadar para verilmez arkadaşlar. Bakın menajerler uçuşuyor.
İnanın takımınıza. Takımınıza inanın arkadaşlar. Hala diyorsunuz ki bazıları diyor, arkadaşlar diyor ki okuyorum gazetelerde şurada burada sol bekimiz yok. Ya Allah Allah, sol bekiniz yok diyorsun. Bırakın, daha yola çıkmadı insanlar. Trezeguet'i ya işte Nwakaeme getir Trezeguet. Nwakaeme geldiği zaman Nwakaeme diye bir futbolcuyu tanıyor muydunuz? Nereden aldınız diyordunuz ya. Bu Trezeguet iyi olacaktır. Ya aldık zaten bunları. Sallamanın bir alemi yok ki arkadaşlar ya. Şampiyon olmuş takımın arkasında. Ya ben Mayıs'ın sonunda şampiyon olduk. Haziran Temmuz'un 20'sinde size neler anlatıyorum yani arkadaşlarım, dostlarım. Şuna inanın. İyi bir kadromuz var. Türkiye Ligleri, Süper Ligi'nde tekrar şampiyon olabiliriz. Kafamızı bozmazsak. Şampiyonlar Ligi'ne inşallah gireriz. Şampiyonlar Ligi'nde derece yapacak kadromuz yoktur. Oralarda adam gibi, adam gibi neticelerle yolumuza devam edeceğiz. İlk üçe girmeye çalışacağız. İlk üçe girersek Avrupa'dan da devam edebiliriz. Hırpalamadan. Bu bir gerçekler bunlar. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor vurdu gitti. Abi gördün mü? İnşallah sizin dediğiniz olur. Ben memnun olurum. Ama gerçekleri görmemiz lazım dostlarım. Onu söyleyeyim size. Sağ stoper, sağ stoper sıkıntımız da yoktur. Stoper oynayacak arkadaşlarımız da vardır. İlk maçta seyrettim kalecinin fiziği falan ama son maçta baktım bayağı fiziği varmış. Yaşlandık, gözlerimiz de görmüyor. İyi de bir geliştirmiş kendini. Hoca da ona kıymet veriyor. Şimdi Uğurcan'ı niye oynatmıyor? Ya arkada ikinci asıl kaleciyi böyle bildiğimiz bir kaleci alamadığımız için ona o havayı veriyor. Her şey güzel, her şey iyi olabilir. Şu anda sadece senkron tutturma durumunda Trabzonspor dostlarım. Fener'e geçelim. Galatasaray'a geçelim. Beşiktaş'a geçelim şimdi. Demem arkadaşlar. Çünkü onlar da geçilecek takım değil. Onlar da Türkiye'nin dört büyük takımından biri. Aşağılamaya gerek yok. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'tan bahsedecek olduğum günlerde bahsederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.